Merhaba. Bugün kısa bir Ankara çevresinde Beypazarı'na gidelim dedik. Pandemi nedeniyle malum pek çok yere gidilmiyor. Bu yol e, Eryaman Etimesgut tarafına giden yol. Aynı zamanda Sincan istikametine de gidiyor. Ankara'yı bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yeni e, neresiydi orası? Yenikent'ti değil mi canım?
Yenikent.
Yenikent üzerinden önce Ayaş, sonra Beypazarı'na gideceğiz. Kaptan Tülin yurt içinde yurt dışında genellikle o kullanıyor. Ben çünkü bir taraftan fotoğraf video çekiyorum bazen. Yani ben de kullanıyorum. Bugünkü kaptanımız Tülin. Hafta sonunu evde oturup televizyon seyretmek yerine A V M'ye de gitmiyoruz. Dolayısıyla bir Beypazarı turu yapalım. Eski evleri falan çekelim, bir şeyler yapalım diye öyle düşündük. Bu çekimi şu anda GoPro'nun eee, yeni Hero dokuz modeliyle yapıyorum. dört K otuz F P S lineer modunda. dört K güzel oluyor GoPro'da, fena değil ama diğer modlar, Super View, süper modları çok eğilme bükülme yaptığı için, e, çok sevmiyorum, tercih etmiyorum. Perspektifi bozan görüntülerden, e, fotoğrafçılıktan gelen alışkanlık malum, hiç hoşlanmıyorum. E, lineer modunda çekiyorum. E, aşağı yukarı süratimizde trafik nedeniyle, çünkü yeni kente geliyoruz. Biraz kalabalık, birazdan tenhalaşacak diye düşünüyorum. Beypazarı'na kaç kilometremiz var?
seksen filan herhalde.
Takribi evet, Ankara'ya seksen kilometre mesafede. Eski Ankara Beypazarı evlerinin olduğu güzel bir yer. Gidince göreceğiz. Daha önce de sayısız defa gittim. Pek çok fotoğraflarını, çekimlerini yaptım. Pek çok yerde fotoğrafları yayınlandı. Şimdi bu sefer büyük makineler getirmedim yanımda. Büyük kamera ve objektifler getirmedim. Ee, bugünkü çekimlerimizi hem araba içinde, şu andaki camın içinden, hem de dışarıdan, e, GoPro Hero dokuz dört K olarak yapacağım. Karşıda gördüğünüz hep bir sürü bir sürü apartmanların olduğu yer Yenikent.
Şimdi yolda gidiyoruz. Bir taraftan da demin söylemiştim. GoPro Hero dokuz ile, e, çekim yapıyor camın arkasından. Biraz GoPro Hero dokuzdan bahsedeyim. Şu anda dünyada yeni çıktı. Yani, e, aşağı yukarı bir ay oldu olmadı. Türkiye'de geldi ama aksesuarları, bazı, e, harici mikrofon girişleri, bir takım aparatları henüz Türkiye'ye gelmedi. E, bir anlamda merak edenler için, fotoğraf ve kamera ile ilgili olanlar için de bir bilgi vermek adına söylüyorum. Biliyorsunuz ben aynı zamanda profesyonel fotoğraf çeken bir kişiyim. Endüstriyel fotoğraf çekiyorum. Sanayi fotoğrafı çekiyorum. Ee, bütün dünyada fotoğraf çekiyorum. Tabii bu pandemi işi çok karıştırdı. Bu yurt dışı seyahatlerini hepsini durdurdu. Ee, bu kamerayla ilgili olarak birkaç şey söylemek istiyorum. Diğer GoPro Hero modellerine göre evet dört K çoğunda var. Hero yedide, Hero sekizde. Ama bu kamerada, e, görüntü kalitesi biraz daha iyileştirilmiş. Şöyle iyileştirilmiş. Sensör biraz daha büyük. E, makinenin, e, kameranın ebatı biraz daha büyük. Pili biraz daha büyük. Aşağı yukarı yüzde otuz daha fazla enerji gidiyor. E, ama tabii neticede küçük, e, aksiyon kamerası olduğu için, e, neticede, e, yine pili az gidiyor. Yani yedek pil ya da şu anda benim yaptığım gibi arabanın, e, elektrik sistemine bağlı bir şekilde duruyor. Bir diğer özelliği, e, çok değişik modlar var. Yani mesela iki yüz kırk F P S, yani bin seksen Full H D videoda iki yüz kırk F P S, e, bir hayli iyi slow motion dediğimiz yavaşlatılmış çekim yapabiliyorsunuz bu kamerayla. GoPro Hero dokuz modelinde GoPro Hero sekize göre, e, hypersmooth özelliği GoPro, e, hypersmooth üç olarak yeniden düzenlenmiş. Biraz daha iyileştirilmiş. Ama ben, e, çok fazla boost modu ya da, e, süper, e, yavaşlatılı şey yapılmış titreşim önleyici modlarını çok kullanmıyorum. E, crop yapıyor çünkü. E, biraz çektiğiniz kadrajı daraltıyor. Normal bu kamera için söylüyorum. Hypersmooth on özelliği, yani çok daha fazla doping yapmadan kullanılan özelliği fazlasıyla yeterli oluyor. E, renk kalitesi oto modunda, auto exposure modunda gayet iyi, yeterli. Bir sıkıntısı yok.
Bu çekim hem bir GoPro Hero dokuz test videosu, ilgilenenler için bir test videosu niteliğinde olacak. Hem de e, Beypazarı turu olmuş olacak. E, cep telefonları kamera olarak çok gelişti. Tabii çok güzel videolar çekebiliyorsunuz. Ama istedikleri kadar gelişsin, ne kadar gelişirse gelişsin, bir noktadan sonra büyük ya da daha e, lensli fotoğraf makinelerinin, yani lensleri büyük olan, sensörleri büyük olan fotoğraf makinelerinin, şu an için söylüyorum, ileride ne olur bilmiyorum, yerini alamıyor.
Kapat.
Şu anda arabanın gittiği yol bozuk bir yol, tırtıklı, tıraşlamışlar yolu. Felaket bir titreşim var aslında arabada ama bu bir anlamda da GoPro Hero dokuzun bu titreşim önleme özelliğini de görmüş oluyorsunuz. Hypersmooth on modunda. Ee, yerler tırtıklı olduğu için çok titreşim var. Ama büyük bir olasılıkla bu titreşimi absorbe ettiğini düşünüyorum. GoPro'yu, Hero dokuzu arabanın camına bir vantuz aparatı var. Ondan taktım. Bu vantuzlar e, bütün kameraları takabileceğiniz vantuzlar var. O konuda da bilgi vereyim. E, otuz liradan tutun da üç yüz liraya kadar vantuz aparatları var. Ama bu otuz kırk liralık olanlar bazen iş görüyor. Kendi orijinal suction cup denilen bir e, vantuzu var. Onun kalitesinde de hiçbiri değil. Onun e, gücünü, sağlamlığını vermiyor. Aynı zamanda bu e, camın içinden taktığınız vantuzu arabanın kaportasına, sağına soluna da takarak özel çekimlerde, harici çekimlerde, bir takım aksiyon çekimlerinde de kullanma imkanı var. Ama tabii böyle haricen taktığınız zaman bir de ince bir iple bir taraftan da arabanın bir yerine bağlamakta fayda var. Ne olmaz, ne olur, ne olmaz diye. Çünkü ısı farkından dolayı vantuz atıp düşebilir kamera. Evet arkadaşlar, şu anda Ayaş'ın çevre yolundayız. Ayaş'a geldik. Ee, Ankara'nın ilçelerinden biri. Ama yıllardır bilirim Ayaş'ı. Çok fazla gelişmedi. Kirazıyla ünlü. Değil mi? Başka ne var?
Dut, dut, dut var.
Dutu.
Domates.
Hayır, evet, yani kiraz, e, dut ve özellikle de meşhur Ayaş domatesi. Bundan ünlü.
Ama içine girmeyeceğiz. Yukarıdan Ayaş, e, şu anda gördüğünüz görüntünün sol tarafında aşağıda vadide kalıyor. İç tarafta kalıyor. Soldan aşağı iniyorsunuz. Vadinin aşağısında kalıyor. Biz bu yol üzerinden direkt Beypazarı'ya istikametine devam ediyoruz. Bu araç camının arkasından yapılan çekimlerde takdir edersiniz araç camının renginden dolayı renkte hafif bir sapma oluyor. Daha önce kullandığım kameralarda her ne kadar da I S özelliği, yani Image Stabilization özelliği, sabitleme özelliği olsa bile titreme oluyordu. GoPro Hero dokuzda bunu daha başarılı hale getirmişler. Bu titremeyi hemen hemen yok ediyorsunuz. Ee, dolayısıyla, e, tavsiye edilebilecek bir kamera diye düşünüyorum. Ama tabii bir yere kadar. Şu anda aslında lineer modunda ve bir buçuk x zoom olarak bu çekimi yapıyor. Yani arabanın camın içindeki göğüs kısmını, dashboard'u da görüntüye girmemesi için kamerasını, aracın bu GoPro'nun kamerasını bir buçuk x'lik bir, e, zoom değerine, e, şey yaptım. E, ama tabii kaportanın önünü hafif alıyor. E, sırf içeriği de katmasın diye. Güzel bir görüntü verdiğini düşünüyorum bu şekilde. Beypazarı Ankara yolu çok güzel. Böyle gördüğünüz gibi çift gidiş çift geliş bir yol. Ee, takribi şu anda bulunduğumuz yerden Ayaş'ta geçtik. otuz üç kilometre gibi bir mesafemiz kaldı. GoPro'nun diğer bir özelliği Hero dokuzun yeni, e, dört K yerine beş K'da çekiyor olması. Tabii çözünürlük daha da artıyor. Fakat tabii beş K'yı izleyebilmek için eğer televizyonda izleyecekseniz beş K bir televizyona sahip olmanız ya da altı K, sekiz K gibi televizyona sahip olmanız lazım. Çünkü çoğu televizyon beş K formatını desteklemiyor. Videoyu taktığınız zaman bu formatı desteklemiyor diyor. Ee, bilgisayarda bakmak isterseniz de, e, normal ekran çözünürlüklü bir P C'de kesinlikle çok bir farkı anlayamazsınız. Ee, ama mesela Mac gibi, MacBook Pro gibi, iMac gibi çok yüksek çözünürlüklü, e, bilgisayarlarda bakar baktığınız zaman çok hafif dört K'ya göre, e, bir fark görebiliyorsunuz. Daha iyi olduğunu görüyorsunuz ama bence dört K zaten şu an için çok çok yeterli. Beypazarı'na on kilometre kaldı.
Evet, yavaş yavaş Beypazarı'na giriyoruz. Çok az kaldı. Beypazarı evleri de karşımızda artık gözükmeye başladı. Bir beş altı yüz metre sonra şehrin içine giriş yapacağız. Evet, Beypazarı'ya şehrin içine doğru gidiyoruz. Hava bayağı güzel. Şu anda on altı derece. Arabanın derecesi ısı gösteriyor. Tabii böyle yerlere aslında hafta içi geleceksiniz. Hafta sonu bir hayli kalabalık oluyor malum. Ankara'nın çevresinde de çok gidecek bir yer olmadığı için Beypazarı bu konuda tercih edilen yerlerin başında geliyor. Şimdi bu yolun paralelinde arka tarafta otopark var. Otoparka arabayı bırakmak için dönüyoruz. Sağa doğru dönüyoruz. Şurası. Park ediyoruz. Çarşısına doğru yürüyoruz. Burada yerel ürettikleri malzemeleri satıyorlar. Simit alacağız mı filan?
Buyurun cevizli sucuk cezerye tarhana erişte on lira buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun. Havuç suyu, karadut suyu, yaban mersini verelim. Buyurun.
Buyurun, bir ikram edelim. Tadına bakabilirsiniz. Tereyağlı beypazarı kuzusu buyurun.
Bunlar meşhur Beypazarı'nın ev baklavaları, tatlıları. Of, oklava kıvırması da var.
Bir de şey var, beş yüz yirmilik var. Yani o da şey, kaşık kaşık elinden. Ben sana da fotoğrafını atayım, olur mu? Bunlardan hangisini
Yürürken çektiğim bu videoda GoPro Hypersmooth on modunda. Hep yöresel ürünler satıyorlar.
Bugün tatlarını ikram edelim.
Buyurun. Buyurun efendim, taze taze yeni geldi.
Falan alacaksanız güzel abi.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş biliyorsunuz buralı. Buranın eski belediye başkanı Beypazarı'nda. Buranın bu tarihi dokusunun korunmasında, restorasyonunda gerçekten önemli katkıları oldu. Bu hale gelmesinde.
Rahatsızlarmış da çalışmaya gitmiyorlarmış.
Hasta komşumuz mu var?
Şu ev restore edilse ne güzel olur ya. Değil mi?
Ama çok fena durumda.
Bayağı da büyük. Yani neleri restore ediyorlar ya. Bu ne ki? Kim bilir neler görmüştür burası.
Biz bunu çekmiştik, daha bu kadar kötü değildi.
Biraz daha öne kaymış. Evet. Yazık.
Bu gidiyor artık, yapılmaz mı?
Ben şuradan geliyorum aşağı doğru sorun.
Beypazarı turumuzu tamamladık. Yavaş yavaş Ankara'ya doğru dönüş için yola çıkıyoruz. Biz de mi çeviriyor?
Değil mi?
Şu anda Beypazarı dönüşünde trafik kontrolüne geldik. Aracı kontrol edecekler. Şu anda tekrar Ayaş yolundan Ankara'ya doğru geri dönüyoruz. Artık Ankara'ya dönüyoruz. Giriş yapıyoruz Ankara'ya Yenikent'ten doğru.